Çıktık bir yolculuğa, buluştuk bu adada. Mavisiyle, yeşiliyle herkes bir arada. Bir adada, bir arada günler geçerken, planımız bu olmasa da birleştik burada. İstesek de eve dönmek kaldık bu adada. Umut olduk buluşunca bir arada bu adada. Bu adada bir arada zaman akarken, planımız bu olmasa da mutluyuz birlikte bu adada.
Arı kovanı.
Oh. Nazik Hanım, çok merak ediyorum. Acaba Lafatan bu sefer hangi maceralarla geri dönecek?
Ben de çok merak ediyorum Lemur. Baksana gözüm yollarda kaldı. Geçen sefer neler anlatmıştı neler.
Ha, geliyor Nazik Hanım, geliyor.
<laughs> Koş Lemur koş. Hemen yanına gidelim.
İşte oldu. Taşı da fırlatabilirsem bisikletteyim. Oy.
Ha? Pişt Cesur, bisikletini versene bir tur bineyim.
Merhaba Cesur.
Olmaz kafa. Zaten zorla bindim.
Hı? Nazik Hanım ve Lemur nereye koşturuyor böyle? Bir şey mi oldu acaba?
Bilmem, en iyisi gidip bakalım.
Sonunda gelebildin.
Evet Lafatan, bu sefer diğerlerinden daha uzun sürdü. Gözümüz dürbüne yapıştı.
Gezip görülecek o kadar güzel yerler vardı ki hatta yolculuğumu kısa bile kestim.
Ha? Sizin ne işiniz var burada? Lafatan, yoksa bizden önce onları mı çağırdın?
Ben kimseyi çağırmadım. Zaten adaya da daha yeni iniş yaptım.
Biz sizin telaşla koşturduğunuzu görünce bir şey oldu sanıp peşinizden geldik.
Of, hızımı alamayıp gitmişim. Ne olmuş ne olmuş bana da anlatın.
Bir şey olduğu yok Cesur. Lafatan bugün tatilden döndü. Bize neler yaşadığını anlatacak.
Kim bilir, belki de kocaman bir yanardağın kıyısından geçmişsindir. Ya da yüksek, çok yüksek bir dağın tepesinden ufka bakmışsındır.
Hadi Lafatan, seni dinliyoruz.
Tamam tamam, anlatıyorum. <laughs>
Aa, burası muhteşem görünüyor Lafatan. Tek kelimeyle burası harika.
Versene Lemur, biz de bakalım.
Kapar haklı Lemur. Ver bakayım sen şunları.
Arkadaşlar izin verelim de Lafatan anlatmaya başlasın.
Buradan yüzlerce kat büyük kalabalık gürültülü şehirleri aştım. Büyük, büsbüyük şelalelerin altından geçtim. Fırtınaya tutuldum ama ne fırtına. Yağmura yakalandım. Hatta bir keresinde kocaman bir kasırganın ortasında kaldım.
Oo,
Peki
Peki ne yaptın?
Ne mi yaptım?
Biz niye bir yere gidemiyoruz ki?
Nereye gideceğiz? Hem zaten Lafatan gibi kanatlarımız da yok.
Buraya gelirken de kanatlarımız yoktu Kapar. Ama şimdi buradayız. Üstelik aynı yerde takılıp kaldık. Hazırlanın.
Ha?
Yarın gün doğarken çıkıyoruz.
İyi düşündün Ballı. Ada düşündüğümüzden çok daha büyük ve sürprizlerle dolu.
Biz zamanında Lafatan'la adayı karış karış dolaştık. Karınca yuvalarının yerini bile biliriz. Alın bakalım.
Hı?
Yarın buna ihtiyacınız olacak.
Havita, siz bir tanesiniz Nazik Hanım.
Hı, biliyorum, biliyorum.
Ha?
Geç kalmadım değil mi?
Aa, günaydın, günaydın. Yola çıkmak için hazır mısınız?
Diğerleri nerede?
Timsat ve Afili gelemiyor. Timsat ben yeteri kadar macera yaşadım dedi. Afili'nin de yola çıkması için çok erken bir saatmiş.
Hadi ya, gelselerdi daha çok eğlenirdik. Neyse, o zaman hazırsak çıkalım. Gün doğmadan çıktık yola.
Macera dolu ormana.
Bakalım bizi neler bekliyor?
Bu yolculuğun sonunda...
Oh. Hey, bir şey buldum galiba. Gelin gelin, bunu görmeniz lazım.
Hı?
Ha? Daha yolun başındayız ve benim bulduğum şu muhteşem şeye bakın. Çok güzel bir taşa benziyor. Artık kaşifler listesinin en başına gururla adımı yazabilirsiniz. <laughs>
Bakalım. Bu sadece üzerinden salyangoz geçmiş sıradan bir taş.
Ne? Olamaz.
Hatıra olarak saklamak ister misin?
<laughs>
Ormanın bu tarafı ne kadar güzelmiş. Niye şimdiye kadar gelmedik ki? Aa.
Yaklaşık 200 metre ileride Yarasalar Mağarası varmış.
Daha önce hiç mağara görmemiştim. <laughs> Hadi gidelim.
O taraftan değil Cesur, bu taraftan.
Ay, Ballı, şuna baksana, her yerime yapıştı.
Ha? Çünkü o çam sakızı kapar. Biraz zor temizlenir. Ha? Ha.
Aa, şu çiçeklerin renklerine bakın, ne kadar da güzeller.
Çok karanlık görünüyor.
Ha?
Ha? Ay.
Ha?
Ay.
Durun, İleride şelale var. Bekleyin. Olamaz.
Oy, oy, şelale mi? İmdat! Biri yardım etsin bana.
Bir bu eksikti.
Ay. Çabuk yardım yardım. Ay aman. Of.
Yakaladım seni Cesur.
Oy.
Halata sıkı tutun.
Ay, ay, tuttum. Ay, ay, ay. Of, of, of. Neredeyse boğuluyordum. Gördün değil mi? Oy. Oh.
Hadi Cesur, Kapar ve kapmaza yetişelim.
Oh, oh.
Su buz gibiymiş. Dondum.
Nerede kaldınız?
Ay.
Nereye düştük böyle?
Bir şelaleden geçtik.
Bir de iyi tarafından bakın. Abim dallarından ve peşindeki arılardan kurtuldu. <laughs>
Ve sanırım haritada olmayan bir yerdeyiz.
Yani burayı biz mi keşfettik? Haha, biz keşfettik. Gelsin de görsün Nazik Hanım. Karınca yuvalarının yerine kadar biliyorum diyordu.
Peki haritada olmayan bir yerden evimize nasıl döneceğiz?
<laughs>
Sakin olun arkadaşlar. Haritanın bittiği yer kuzey yönünden aşağı geldiğimizi gösteriyor. O zaman kuzey yolunu takip edersek geri dönebiliriz.
İyi de kuzey ne taraf? Pusulamız yok ki.
Bana göre burası da kuzey, şurası da kuzey, orası da kuzey. Her yer kuzey.
Çubuk yöntemini kullanabiliriz. Toprağa dikeceğimiz bir çubuğa bakarak yönü tahmin edebiliriz. Güneş en tepeye geldiğinde gölgenin en kısa olduğu yer kuzeyi gösterir. Anladınız mı?
He? Ay, bir bu eksikti. Şimdi ne yapacağız?
Buldum.
Ne?
Yosun yöntemi.
Ha? Yosunun da mı gölgesine bakacağız?
<laughs> Hayır Kapar. Dağılalım ve üzerinde yosun olan bir ağaç bulalım.
Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum ve görüyorum. Ballı. Şimdi ne yapıyoruz? Yosunu bulduk.
Harika. Kuzey yönü işte burası.
Ne? Nasıl anladın?
Bak Kapar. Ağaçların kuzeye bakan tarafları yosunla kaplıdır. Bunu bilirsen yönünü de bulabilirsin.
Hı?
Bir de harita verdik ellerine. Küçücük adada kayboldular Lemur, görüyor musun?
Görüyorum Nazik Hanım, geliyorlar.
Hani neredeler? Ben kimseyi görmüyorum.
Bir de buradan bakın isterseniz Nazik Hanım.
Merhaba Nazik Hanım. Haritanızı getirdik.
Bu arada artık yeni bir haritaya ihtiyacınız olabilir.
Nedenmiş o?
Çünkü haritanın bittiği yerde harika bir şelale bulduk.
Hı? Nasıl olur? Kesin siz haritada bulamamışsınızdır.
Bir sürü fotoğraf çektim. Siz de bakmak ister misiniz?
Hı? Enteresan. Çok garip. Burayı daha önce hiç görmemiştim. Siz nasıl buldunuz?
Çam sakızı yapışırsa her yere...
Arılar sarar etrafını birdenbire.
Kayar ayağın ansızın.
Bulursun kendini bilmediğin bir yerde.
Yeah!
Oh.
Nazik Hanım, çok merak ediyorum. Acaba Lafatan bu sefer hangi maceralarla geri dönecek?
Ben de çok merak ediyorum Lemur. Baksana gözüm yollarda kaldı. Geçen sefer neler anlatmıştı neler.
Ha, geliyor Nazik Hanım, geliyor.
<laughs> Koş Lemur koş. Hemen yanına gidelim.
İşte oldu. Taşı da fırlatabilirsem bisikletteyim. Oy. <laughs>
Ha? Pişt Cesur, bisikletini versene bir tur bineyim.
Merhaba Cesur.
Olmaz kafa. Zaten zorla bindim.
Hı? Nazik Hanım ve Lemur nereye koşturuyor böyle? Bir şey mi oldu acaba?
Bilmem, en iyisi gidip bakalım.
Sonunda gelebildin.
Evet Lafatan, bu sefer diğerlerinden daha uzun sürdü. Gözümüz dürbüne yapıştı.
Gezip görülecek o kadar güzel yerler vardı ki hatta yolculuğumu kısa bile kestim.
Ha? Sizin ne işiniz var burada? Lafatan, yoksa bizden önce onları mı çağırdın?
Ben kimseyi çağırmadım. Zaten adaya da daha yeni iniş yaptım.
Biz sizin telaşla koşturduğunuzu görünce bir şey oldu sanıp peşinizden geldik.
Of, hızımı alamayıp gitmişim.
Ha?
Ne olmuş ne olmuş bana da anlatın.
Bir şey olduğu yok Cesur. Lafatan bugün tatilden döndü. Bize neler yaşadığını anlatacak.
Kim bilir, belki de kocaman bir yanardağın kıyısından geçmişsindir. Ya da yüksek, çok yüksek bir dağın tepesinden ufka bakmışsındır.
Hadi Lafatan, seni dinliyoruz.
Tamam tamam, anlatıyorum. <laughs>
Aa, burası muhteşem görünüyor Lafatan. Tek kelimeyle burası harika.
Versene Lemur, biz de bakalım.
Kapar haklı Lemur. Ver bakayım sen şunları.
Arkadaşlar izin verelim de Lafatan anlatmaya başlasın.
Buradan yüzlerce kat büyük kalabalık gürültülü şehirleri aştım. Büyük, büsbüyük şelalelerin altından geçtim. Fırtınaya tutuldum ama ne fırtına. Yağmura yakalandım. Hatta bir keresinde kocaman bir kasırganın ortasında kaldım.
Peki ne
Peki ne yaptın?
Peki ne yaptın?
yaptın?
Ne mi yaptım?
Biz niye bir yere gidemiyoruz ki?
Hı?
Nereye gideceğiz? Hem zaten Lafatan gibi kanatlarımız da yok.
Buraya gelirken de kanatlarımız yoktu Kapar. Ama şimdi buradayız. Üstelik aynı yerde takılıp kaldık. Hazırlanın.
Ha?
Yarın gün doğarken çıkıyoruz.
İyi düşündün Ballı. Ada düşündüğümüzden çok daha büyük ve sürprizlerle dolu.
Biz zamanında Lafatan'la adayı karış karış dolaştık. Karınca yuvalarının yerini bile biliriz. Alın bakalım.
Hı?
Yarın buna ihtiyacınız olacak.
Harita, siz bir tanesiniz Nazik Hanım.
Hı, biliyorum, biliyorum.
Ha?
Geç kalmadım değil mi?
Aa! Günaydın, günaydın. Yola çıkmak için hazır mısınız?
Diğerleri nerede?
Timsat ve Afili gelemiyor. Timsat ben yeteri kadar macera yaşadım dedi. Afili'nin de yola çıkması için çok erken bir saatmiş.
Hadi ya, gelselerdi daha çok eğlenirdik. Neyse, o zaman hazırsak çıkalım. Gün doğmadan çıktık yola.
Macera dolu ormana.
Bakalım bizi neler bekliyor?
Bu yolculuğun sonunda...
Oo? Hey, bir şey buldum galiba. Gelin gelin, bunu görmeniz lazım.
Ha?
Daha yolun başındayız ve benim bulduğum şu muhteşem şeye bakın. Çok güzel bir taşa benziyor. Artık kaşifler listesinin en başına gururla adımı yazabilirsiniz. <laughs>
Bakalım. Bu sadece üzerinden salyangoz geçmiş sıradan bir taş.
Ne? Olamaz.
Hatıra olarak saklamak ister misin?
<laughs>
Ha? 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 <laughs> Ormanın bu tarafı ne kadar güzelmiş. Niye şimdiye kadar gelmedik ki? Aa. Ha?
Yaklaşık 200 metre ileride Yarasalar Mağarası varmış.
Daha önce hiç mağara görmemiştim. <laughs> Hadi gidelim.
O taraftan değil Cesur, bu taraftan.
Ay, Ballı şuna baksana, her yerime yapıştı.
Ha? Çünkü o çam sakızı kapar. Biraz zor temizlenir. Ha?
Aa, şu çiçeklerin renklerine bakın, ne kadar da güzeller.
Çok karanlık görünüyor.
Hı?
Ha? Ay.
Ha?
Durun! İleride şelale var. Bekleyin. Olamaz.
Oy, oy, oy. Şelale mi? İmdat! Biri yardım etsin bana.
Bir bu eksikti.
Ay. Çabuk yardım yardım. Ay aman. Of.
Yakaladım seni Cesur.
Oy.
Halata sıkı tutun.
Ay, ay tuttum. Ay, ay, ay. Of, of, of. Neredeyse boğuluyordum. Gördün değil mi?
Hı hı.
Oy. Oh.
Hadi Cesur. Kapar ve kapmaza yetişelim. Oh, oh.
Su buz gibiymiş. Dondum.
Nerede kaldınız?
Ay.
Nereye düştük böyle?
Bir şelaleden geçtik.
Bir de iyi tarafından bakın. Abim dallarından ve peşindeki arılardan kurtuldu. <laughs>
Ve sanırım haritada olmayan bir yerdeyiz.
Yani burayı biz mi keşfettik? Haha, biz keşfettik. Gelsin de görsün Nazik Hanım. Karınca yuvalarının yerine kadar biliyorum diyordu.
Peki haritada olmayan bir yerden evimize nasıl döneceğiz?
<laughs>
Sakin olun arkadaşlar. Haritanın bittiği yer kuzey yönünden aşağı geldiğimizi gösteriyor. O zaman kuzey yolunu takip edersek geri dönebiliriz.
İyi de kuzey ne taraf? Pusulamız yok ki.
Bana göre burası da kuzey, şurası da kuzey, orası da kuzey. Her yer kuzey.
Çubuk yöntemini kullanabiliriz. Toprağa dikeceğimiz bir çubuğa bakarak yönü tahmin edebiliriz. Güneş en tepeye geldiğinde gölgenin en kısa olduğu yer kuzeyi gösterir. Anladınız mı?
He?
Aa, Ha.
Ay, bir bu eksikti. Şimdi ne yapacağız?
Buldum.
Ne?
Yosun yöntemi.
Ha? Yosunun da mı gölgesine bakacağız?
<laughs> Hayır Kapar. Dağılalım ve üzerinde yosun olan bir ağaç bulalım.
Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum ve görüyorum. Ballı. Şimdi ne yapıyoruz? Yosunu bulduk.
Harika. Kuzey yönü işte burası.
Ne? Nasıl anladın?
Bak Kapar. Ağaçların kuzeye bakan tarafları yosunla kaplıdır. Bunu bilirsen yönünü de bulabilirsin.
Hı?
Bir de harita verdik ellerine. Küçücük adada kayboldular Lemur, görüyor musun?
Görüyorum Nazik Hanım, geliyorlar.
Hani neredeler? Ben kimseyi görmüyorum.
Bir de buradan bakın isterseniz Nazik Hanım.
Merhaba Nazik Hanım. Haritanızı getirdik.
Bu arada artık yeni bir haritaya ihtiyacınız olabilir.
Nedenmiş o?
Çünkü haritanın bittiği yerde harika bir şelale bulduk.
Hı? Nasıl olur? Kesin siz haritada bulamamışsınızdır.
Bir sürü fotoğraf çektim. Siz de bakmak ister misiniz?
Hı? Enteresan. Çok garip. Burayı daha önce hiç görmemiştim. Siz nasıl buldunuz?
Çam sakızı yapışırsa her yere...
Arılar sarar etrafını birdenbire.
Kayar ayağın ansızın.
Bulursun kendini bilmediğin bir yerde.
Yeah! <laughs>